Şimdi Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr ı Nâtık'ın 38. işlenmiş olan Arazbar makamı bölümüne bakacağız. Arazbar benim şunu söyleyebilirim Arazbar'la ilgili. Ben hep şeyi araştırıyorum. Demin de söylediğim gibi Bayati perdesi var mıdır Bayati'nin? Arazbar perdesi var mıdır Arazbar'ın? Bayati gibi Arazbar'ın da perdesi vardır. Kantemiroğlu bu tip makamları hem cismi hem ismi var olan veya olmayan makamlar diye sınıfladı. Neden bu sınıflamayı yaptı? Bence bu önemli. Arazbar hem ismi yani makam adı hem de cismi, perde adı olan bir makamdır ve o perde de şuradaki mi bir koma bemoldür. Ama yine aynı noktaya geldik.
Evet.
Arel Ezgi Okulu'yla öğrenen 17 yaşındaki Sühan'a göre bu Dikisar'dı bu perdenin adı. Problem buradan kaynaklanıyor. Şimdi halbuki bir seslendirelim de ondan sonra detaylara girelim.
Evet. Evet.
Seslendirmeyi unutuyoruz heyecandan.
Evet.
Fa, sol, sol, la, si, la, sol, sol, do, si, si, la, la, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, re, do, si, re, do, do. Sol, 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 la, la, sol, fa, mi, re, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, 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 re, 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 mi, sol, fa, mi, re, re, do, si, re, do, si, do, si, la, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, si, do, si, la, la, do, si, la, la. Şimdi belki bazı anımsamalar gelmiştir mutlaka
Evet.
kulağınıza. Fa, sol, sol, la, si, la, sol, do, si, la, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi. Bakın mi, re, mi yaptım. Yani Arazbar'ı biraz pesleştirdim.
Evet.
Mi, yani Nevada uşak deniyor ya bugün.
Kaydırdınız. Evet.
Peki Nevada uşak mı var gerçekten? Çargahta rast mı var yoksa mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, do. Şimdi bunu transpoze edelim, aktaralım rasta. Bu rast olsun.
Kesin.
Do, re, re, mi, fa, mi, re. Acemli neva oldu mu?
Tabii.
Re, sol, fa, mi, mi, re, mi, re, do, si, la, si. Segah oldu mu? Mi, la, si, do, re, do, si, mi, re, do, si, re, do, si, la, sol. Oldu mu size çargah üzeri pençgahı?
Pencike.
Evet, yani işte bakın 5. dereceden gelen çargaha biname yapısı. İşte Neva'dan geldiğinde bu ne oluyordu? Neva adı pence dönüşüyordu. Pençgah asıl oluyordu.
Pencike. Evet.
Pençgah asılın çargah üzerine aktarımından başka hiçbir şey değil.
Öyle mi hakikaten?
Türk müziğinde şed makam yoktur diyordunuz. Cinuçen Bey de böyle söylüyor. Yok mudur? Şey demiştim bir görüşmemizde, bu derslerimizde. Bazı özel makamlar aktarılır. Pençgah asıl gibi. Ama bunu Areller ne düşündüler? Nevade Uşak çargahta rast diye düşündüler. Hayır. 5. dereceden geldiği için pençgah asıl. Buradaki bakın ya kardeşim bunu söylüyorsun ama işte Acem'e çargah diyorsun, Gerdane'ye neva diyorsun, Sümbüle'ye Acem diyorsun. O zaman burası da segah üzerine bir segah olmuş olmaz mı? Evet, segah, uşak, rasta diyebilirsiniz. Ama pençke asılı yakalayamazsınız işte. O zaman eksik kalır. Demin dediğim şey oydu. Arel ezgi sistemiyle bir yere kadar yakalarsınız. Ama bunu Nevada Uşak çargahta, efendim Dikhisar'da segah, Nevada Uşak çargahta rast derseniz oradaki pençke aslı tanımlayamazsanız, Nasır Dede ile örtüştüremezseniz puzzle'ın parçalarını yerleştiremezsiniz ve ecdadın hangi algıyla Hacı Sadullah Ağa'nın Arazbar Buselik takımında da aynı namelerin olduğunu çözümleyemezsiniz o zaman. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Pençke asıl çok önemli bir terkip ve bu tarih içerisinde bestekarlarca diğer makamlara, Tahir'den bahsettik hatırlıyorsunuz. Tahir'de de vardı dedik.
Evet. Evet.
Neden Nasır Dede yazdı peki bunları? Bunları tekrar hatırlatmak, görmek, unutmamak gerekiyor. Onun için çok üzerinde kerelerce duruyorum ben. İlk iki satırda ne var? Çargah üzerinde rast derseniz çok yetersiz bir tanım yapmış olursunuz. Çargah üzerinde pençke asıl yaptı.
Evet.
Arazbar nedir? Arazbar nedir? Çargı üzerinde pençke asılı başladıktan sonra uşaktır aslında. Bakın buradaki bölümde ne yapıyor? Yine o hüzzamlara girip sanki karciğer gibi düşüp aslında tekrar bakın <clears throat> görüyor musunuz? Neva üzerinde uşak denen aslında arazbarlı kullanıma geliyor.
Evet.
Ondan sonra da uşaklı karar ediyor. Neyi alıyor uşaklı karar ederken merkezi? Çargahı alıyor. Almak zorunda.
Tabii ki. Tabii ki.
Çargahı hep bunu Kaşif'le de
Harmoni için çargah alacak.
Kaşif Hoca'yla da çok konuşuyoruz. Ya Sühan diyor, uşak dörtlüsü denmesinde gerçekten bir arıza var. Yani uşaktaki kutubun, yani güçlü olarak konumlandırılan perdenin çargah olduğunun anlatılması gerekiyor der hep o da mesela. Çünkü uygulayıcılar da bunu çok iyi biliyorlar. Sizin uşak perdesini segahtan pes duyurabilmeniz için çargahla oynamanız lazım. Çargahı kutup, çargahı istasyon, çargahı merkez almanız lazım. Fa, sol, sol, la, si, la, sol, do, si, la, la, sol, la, sol, fa, fa, mi, mi diyebilirdi. Mi, re, mi, fa, fa, mi, mi demeyebilirdi. Ama Ahmet Avni Konuk Hacı Sadullah Ağa'nın Arazbar Buselik bence takımını da çok iyi biliyor. Orada da yapar çünkü bu nameleri. Mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, do. Bakın Nasır Dede ne der biliyor musunuz? Çargaha pençke asıl indikten sonra karara giderken bir nevayı alıp ondan sonra uşak karar eder diyor, yanlış hatırlamıyorsam. Onu da söyler. Re, mi, fa, mi, re, re, do, si, re, do, do. İyice çargahta pençkeye oturttu. Sol, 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 la, la, sol, fa, mi, re, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re. Mi, mi, re, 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 mi, sol, fa, mi, re. Şimdi <clears throat> burada şöyle düşünelim. Neva üzerinde arazbar diyorum ben buna. Diyelim ki Arel Ezgi Okulu'yla Uşak dedik. Hiç fark etmiyor aslında kavram. Yani kavram derken kavramın adı değişiyor ama uygulama değişmiyor.
Evet.
Buradaki mi 1 koma bemolü bastığınız zaman bunu 5 koma bemol basma şansınız var mı tak diye? Yok. Bak yapayım. La, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, mi, re, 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 mi, sol, fa, mi, re, re, do, si, re, do. Re, mi, sol, fa, mi, re. Birden sırıtır, birden iklim değişir.
Evet. Evet. Evet.
Yani Meteorolojide bile havanın değişiminde bile hava ilk önce bir kapanıyor değil mi?
Tabii canım, bir geçiş süresi var.
Değil mi? Şimdi oradaki geçiş için bu mi bemolün iki basılması lazım. O iki basılan mi bemol neyi temsil ediyor demiştik?
Evet, tabii ki.
Hüzzamı temsil ediyor.
Hı.
Re, mi, sol, fa, mi, re, re, do, si, re, do. Peki çargaha geldiğinde ne oluyor? Çargahtan ikiniz de olmuyor demiştik. Hüzzamlı geldikten sonra uşak iniş her zaman karciğerdir.
Tabii ki.
Hüzzam indi çargaha, hüzzamlı bir çargah. Niye çargaha iniyor? Çünkü dügaha gidişte segahı bir koma mı basacak? Asla değil. Ne basabilirsiniz? Bunu da iki basarsınız.
Uşak.
İki bastığınız perdenin adı ne?
Tabii ki.
Uşak.
Tabii.
Sonra bir daha atıyor yukarı. Sol, la, la, sol, fa, mi, re, si, do, si, la. Bir neva üzerinde arazbar yapıyor, bir de dügah üzerinde uşak yapıyor. Şimdi neva üzerinde uşak, dügah üzerinde uşak diye de tanımlanıyor bunlar. Ben de diyorum ki uşak perdesiyle var olan bir makam olduğu için Hüseyin'inin bir koma geldiği yerde name kullanımı olarak uşak dense de Aralezgi'ye göre orada bir perde var, arazbar. O arazbar perdesi pesleşiyor, hafif hüzzama doğru yatıyor. Neva üzerinde arazbar dememin sebebi o. Perde ismiyle tanımlayalım diye. Şimdi bunların hepsine uşak dersek, ben şimdi bir hoca olarak hoca, öğrenci talep eden, kendimi öğrenci pozisyonuna da koyuyorum. Acaba hangisi kolay? Yani nevada uşak, dügahta uşak, rasta uşak mı demek? Yoksa dügahta uşak zaten kendi, nevada arazbar, başka bir perde üzerinde olduğunda başka bir şey olacak. Başka bir makamı temsil edecek.
Evet.
Ben hep oradayım. Ama dediğim gibi burada kıymetli bir şey var. O kıymet de bakın bunu doğrulama adına biraz uzatıyorum ben dersleri bu anlamda ama yine bugün ön çalışma yapmaya çalıştım. Şimdi çalıyorum bakın. Fa, sol, sol, mi, fa, re, mi, do, la, la, sol, fa, sol. Ne girdi? Pençke asıl girdi mi çargı üzeri?
Evet.
Do, re, re, si, do, la, si, sol, mi, mi, re, do, re dedi mi? Dedi bakın.
Evet.
La sol fa mi mi re re mi fa mi sol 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 fa fa mi re re do re mi re do do. Oturttu mu çargah üzerinde pençkesli iki satırda? Oturttu. Sonra zaten Buselik perdesi alıp karara gidiyor bakın. Gördünüz mü? Şurada.
Evet.
Yani zaten çargahı kutup alınca ya Buseli'ye gidecek veya Uşak'a gidecek. Başka şans.
Uşağa gidecek. Tabii.
Uşak'a giderse arazbar terkip olur.
Evet.
Neden arazbar terkip diyorum? Çünkü başka asıl makamlarla birleşiyor. Arazbar aslı ne? Bana göre neva üzerindeki uşaktaki kullanım arazbarın aslıdır. Onun için ayırıyorum ben. Ayırmamız gerektiğini düşünüyorum. Arazbar makamı ne? Arazbar makamı bileşik bir makam. Yani arazbar makamı terkip. Yani çargah üzerindeki pençgah kullanıldıktan sonra uşak karar ederseniz arazbar oluyor. Çargah üzerindeki pençgahı kullanıp buselik perdesi kullanıp karara gittiğinizde ne oluyor? Bakın burada Hüseyni'ye de çevirmiş. O zaman arazbar buselik oluyor.
Evet.
Bu kadar basit aslında.
Evet.
Bir iki eser daha var. Bakın alttaki ikinci satırdaki ortadaki 3 ve 2 ve 3. ölçülere bakın re diyezi kullanımı.
Evet.
Sol, mi, fa, mi, fa, sol, la, la, sol, sol. Do, si, si, la, la, sol, sol, fa, sol, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, fa, mi, mi. Aynen Ahmet Avni Konuk'un yaptıkları mı?
Evet.
Ama Hacı Sadullah kaçıncı yüzyıl, Ahmet Avni Konuk kaçıncı yüzyıl? Değil mi? Yani Ahmet Avni Konuk Hacı Sadullah'ın bu eserlerini incelemiş. Devam ediyor. Fa, sol, sol, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, do. Re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, la. La, sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa, mi, re, do. Re, do, re, do, fa, mi, re, re, do, si, do, si, do, re, re, do, do. Bakın çargah üzerinde 4 satır kocaman bize ne duyuruyor? Pençgah aslını duyuruyor.
Pencika asıl tabii çok net duyuruyor hem de.
Bakın 2 satır daha duyuruyor. Sol, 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 fa, mi, si, la, sol. Sol, fa, la, sol, fa, fa, mi, sol, fa, mi.
Mi, re, re, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, do. Yine duyurdu, gördünüz mü?
Evet.
Fa, sol, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, do, re, mi, re, do, si, do, re. Nasır Dede bunu söylüyor işte Neva'ya gelir diye. Şimdi buraya Neva'da uşak mı geldi? Hayır. Neva geldi aslında bakın. Biz bunu ayırt edemiyoruz. Bütünü rasta çargah dediğimiz için buradaki nami bakın do, şuradaki düşüş pençgahtı. Re, mi, re, do, si, do, re.
Evet.
Burada bir uşaklık yok ki aslında.
Evet.
Sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, la.
Neva var.
Bu siliye dönüştürdü, gördünüz mü nevayı aldıktan sonra?
Evet.
Do, si, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, si, do, si, la, la. Buselik yapıverdi. Tak diye.
Evet.
Ne yaptı ama? Çargah üzerinde pençgahı aslı gösterdi.
Evet. Aslında
Uşağı yapsaydı arazbar olacaktı. Şimdi tekrar şeye dönelim. Şimdi bunlar tabii okunuyor. Nasır Dede de herkes okuyor ama bunu yorumlayamıyorlar. Nerede pençgah var diye. Bunları biraz aydınlatan naçizane ben oldum. Pençgah üzerinde çok düştüm çünkü.
doğru. Doğru.
Arazbar, Nişaburek üzeri, Nişaburek makamı bugün kullanılan, Tahir, bunların hepsinin içinde Rehavi, Sasker, bunların hepsinin içinde pençgahı ortaya çıkarma konusunda çok videolar çektim yani.
Doğru. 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 Doğru.
Ama çok önemli.
Size sağlık. Çok önemli.
Bir daha çalıyorum bakın.
Evet.
Sağ olun. Fa, fa, sol, sol, la, si, la, sol, sol, do, si, si, la, la, sol, la, sol, fa, mi, re, mi. Demek ki eserdeki bestedeki kullanım.
Evet.
Re, fa, sol, fa, mi, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, do. Aynı kullanım değil mi?
Çargah.
Re, mi, fa, mi, re, re, do, si, re, do, do.
Aynı kullanım.
Aynı kullanım işte bu. Yani onun için kıymetli Ahmet Avni Konuk'un yaptığı.
Evet. Evet. Evet.
Kıymetli bir şeyi yapabilmek için ecdada hakim olmak, ecdadın yapmış olduğu eserleri, klasik eserleri bilmek, geçmek gerekiyor. Yani şarkı formuyla bunları algılama şansımız yok.
Evet.
Yani çok kıymetli şarkı formu eserleri var. Ama makam konusunu iyice özümsemek, anlamak, içine dalabilmek, Bir nebze olsun algılayabilmek için işte biz onun için bakın bazı videolarımız ben bakıyorum yarım saat sürmüş, 40 dakika sürmüş bir tane. Ya ne konuşuyoruz orada diye bakıyorum. Hep eser konuşmuşuz. Eser.
Evet, evet, evet hocam. Evet, evet. Çok faydalı aslında.
Eser konuşmuşuz. İsterseniz sonlandıralım bunu da. Algılandı herhalde Arazbar.
Evet, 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 evet hocam.
Yani Arazbar neva üzerinde uşakla sınırlı kalamaz. Arazbar çargah üzerinde pençgah asıl olduğu ve uşakla karar edeceği bilinmelidir. Bu yapısıyla da bir terkip bileşik makamdır.
Bu kadar zaten. Bu kadar zaten. Doğru.
Özetle bu.
Evet.
Geçelim isterseniz.
Lütfen.